Türk ülküsünün fikir babası, şair, yazar ve mütefekkir merhum Hüseyin Nihal Atsız'ın vefatının sene-i devriyesinde saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Hüseyin Nihal Atsız, merhum Galip Erdem'in de ifade ettiği gibi büyük heyecanların, çetin yolların, Türk tarihinin parçalanmaz bir bütün olarak görmeyi öğretmenin temsilcisi ve Türk Birliği'nin dev inançlı bekleyicisidir.
Ötüken yurdunda otağlar kuran, atam Kürşat karşısında diz vuran. Ötüken yurdunda otağlar kuran, atam Kürşat karşısında diz vuran.
Bu duygu ve düşüncelerle merhum Atsız atamızı kendi dizeleriyle yad etmek istiyorum.
Nesilden nesile kılavuz olan, vaktiyle bir atsız varmış var olsun.
Bilsin cihan ki ben bu cihanın nesindeyim. Bir ülkünün mehabbetinin zirvesindeyim.
Tanrı ona yaren olsun, yar olsun.
Dünya denen mezellete dalsın her isteyen, ben ırkımın şeref taşan efsanesindeyim.
Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun.
Herkes bir özdeyişle yaşar, ben de öylece Altayların ve Tanrı Dağ'ın çevresindeyim.
Tanrı ona yaren olsun, yar olsun.
Başka bir dizesinde de dediği gibi, hangi ruh anılamakla olmaz ki sarhoş, vaktiyle bir atsız varmış derlerse ne hoş. Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun.